I know what you fantasize about. I, I know what you.
Selamünaleyküm agalar, bugün sizlerle birlikte lanet olası Bitcoin'in oyununun ikinci bölümünü oynuyoruz. Ben video dışında e, az biraz kasıldım desem yalan olmaz diye düşünüyorum. Bu arada yanımda agalar var, hoş geldiniz agalar.
Yalan olur. Hoş bulduk.
Hoş bulduk abi.
Şu videoya başlamak için kırk beş tane Bitcoin'im birikmiş. Bak şu videoya yirmi dokuz Bitcoin'le başlamayı denemiştik. kırk beş olmuş. Bunu mu hızlıca satalım.
Gerçek hayatta olsaydı herhalde YouTube'u bırakırdık.
Ya YouTube boş iş.
<laughs>
<laughs> Bunu, bunu deyip videoda olmamız.
Şu değişmiş, bir dakika.
Aynen kanka. Ben de nereden para çekeceğimi şaşırdım.
Plot Shop'tan çekiyoruz sanırım.
Ben de iki saattir paramı almaya çalışıyorum.
Aynen.
Dur ekran kartı alacağım ben.
Ha yok lan. Yok lan,
Ne para?
Yok, buradan değil.
exchange burada, bak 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 kanka burada.
Nerede, ben mi körüm?
Burada kanka.
Dur ben ekran kartı alıyorum.
Kanka girdiğin shop'tan shop'tan girdiğin anda burada karşıda bak.
Ha, shop'ta. Okey.
Gel bak. Tam
Ekran
Ha, gördüm, tamam.
karşıda.
kartı nereden alacağım lan? Ha ekran kartı buradan.
Exchange.
Diğer taraf mı?
Ha.
Şimdi selamun aleyküm, ben ee, şeyleri satmak istiyorum. Bir dakika.
Kanka benim bayağı param birikmiş.
yüz yetmiş yedi k param var şu an.
Benim yetmiş beş.
Premium G P U alabiliyor muyum?
Oğlum nasıl satılıyor?
Yok, bu premium coinlerle alınıyormuş.
Tamam.
O bir yüz yetmiş yedi k şu an en iyi şeyden bile alabiliyor muyum? Yok, alamıyorum. Diamond kart var bir tane, aldım ondan.
Benim kartım var mı?
Bir tane de şundan aldım.
Lan dur.
Bitcoin.
Burası benim değil.
Bir tane de şundan aldım. Şimdi efsane kasılacağız.
Ne?
Build. Şimdi bize bir tane double shelf lazım aga. Aynen, double shelf aldım.
Dur şimdi ekran kartı yerleştireceğim. Oğlum oyunu unuttum.
Şunu yerleştir.
Oha. Kanka ben en son on kanka en son on binlik e, mining e, şeyini almışım.
Şunu yerleştir. Şunu. Oha kanka. Saniyede sıfır yedi kasıyorum.
üç bin yüz.
sıfır yedi. Yani iki şeyde iki saniyede kaç oluyor? Bin bir tane bitcoin.
Bir bana bak.
Oğlum şu enerji şeyleri nasıl yapılıyor ya?
Bir bana bak.
Envanterinde bir tane enerji var da tam anlamadım ben onu. Satılıyor mu? Ne yapılıyor?
Apo bir benim yere gelsene Apo bak. Bir benim yere gel. Bak. Bir gel.
Nerede? Burada.
Kanka o değil.
Bak oraya.
Kanka shop'un tavanına baksanıza. İnce bir ayrıntı var. Gelin.
Hayda. Oğlum çok iyi lan. Hemen bu arada yirmi beş bitcoin yapmışım.
Aa yüz K. Kanka bak şimdi bak ne alıyorum. Ben de yüz binlik alıyorum şimdi Apo. on binlikten yüz binliğe.
Benim bir daha yüz binim oldu.
Öf be.
Benim bir daha yüz binim oldu. Alıyorum ben yine.
Kanka on binlikten yüz binliğe çıktım lan.
Bende iki tane yüz binlik var şu an.
Ben almadım. Hata yaptım. Ben kırk bin aldım iki tane onun yerine.
Kanka adamın uydusu var. Bu ne?
Uydu mu?
Yok lan, güneş enerjisiymiş pardon.
Ha. Hop.
Oğlum bak diğerleri ne kadar kasıyor bak bak bak. Uf.
Ben de efsane kasıyorum artık.
Kanka neymiş? M dört X X bir M üç Y T'nin şeymiş. Bak burası. Oğlum bu ne? Pervane var. Pervane, vantila vantilatör.
Bu ne lan? Bu rüzgarla çalışıyor. Onu anladık. Aa, yüz binlik şey.
Kanka akü var.
Burada da akü var.
Akü mü?
Ha bak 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 bunlar akü.
Akü mü?
Akü değil mi lan?
Aç.
Bilmem.
Jeneratör pardon.
Akü mü?
Jeneratör değil mi lan bu?
Bilmiyorum. Şu an hiçbir şey bilmiyorum ben bu oyunla alakalı.
Jeneratör.
Yeni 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 şeyler gelmiş. Burada invalid card falan
Oğlum.
Ben de aldım yüz binlik.
diyor. Upgrade mi ediyorsun burada? Ne yapıyorsun? Sanırım burada overclock yapıyorsun.
Oha adamın overclock makinesi var.
Var mı öyle bir şey?
Kanka adamın overclock makinesi var.
Var sanırım oğlum. Burada bir tane şey var. E, akvaryum gibi.
Tamam ben de yüz binlik aldım.
Dev.
Aa kanka, kanka onları Pilot Shop'tan alıyor musun? Gel.
Nerede? Ha tamam.
Bak kanka Pilot Shop'tan. Bak girdim.
Geliyorum.
Yanında.
Kanka oha.
Orada ne yapıyorsun?
Oğlum güncellemeyi bayağı iyi yapmışlar lan.
Kanka.
Burada overclock ediyorsun sanırım.
Aynen oyun bayağı değişmiş.
Kanka ikinci platformunu kurabiliyorsun.
Ha. Boş ver boş ver.
İkinci platform derken o ne oluyor?
Kanka yani senin
Kanka bildiğin.
Ha iki tane alan, iki tane alan.
şimdi base'in var ya.
Anladım anladım.
Evet evet.
Şurada bir tane alan var ya.
Arsa.
Level bir şey bir şey needed diyor. Level dokuz. E ben dokuz levelim.
Kanka ben ben level altıyım.
Girebiliyorum sanırım.
Ben kaç levelim lan?
Ben dokuzum, girebilirim sanırım. Aa jeneratörler burada.
Ben level yedi oldum. Oğlum nerede?
Aha buldum. Kanka dokuz levellik yerde. üç yüz milyon bir tanesi. altı yüz elli milyon var.
Ben sekiz levelim.
Bakalım başka yerlerde var mı?
Ben yedi levelim. Bir tane daha yüzlük yüzlük şey aldım. Bu ne?
Burada level yirmi beş needed var.
Train.
Flux card.
Oha kanka yere iniyor lan.
Lan ben nereye girdim?
Kanka gel.
on milyon var.
Kanka benim base'e gel.
Kanka bir tane daha yüz binlik alıyorum.
Oğlum buraya, burası çok pahalı, ben geliyorum.
Ben de aldım.
Hatta direkt reset çekeceğim.
Ya bak level iki yüz needed yeri çok güzel.
Hani nerede, ben mi körüm?
Gel gel.
Kanka bu diğerleri bayağı kasılmış.
Aa, train.
Baksana adamlara.
Kanka bak şurası level yüz needed sağ taraf. Orada Nupet var. Bak şuraya. Of.
Maden açmışlar buraya. Ananı.
Kanka bak burada tren var. Aa öldük. Lan niye öldük?
<laughs> iki yüzlük yerden geçince tabi.
Lan niye öldük?
Bir dakika bakayım kaç. Oğlum yüz bitcoin'im var şu an. yüz on beş hatta.
Kanka fakirler geçemez dedi adam.
Ben bunu bir satıyorum.
Kanka benim otuz altı bitcoin'im var. Bitcoin'leri nasıl satıyoruz?
Kanka en azından burada stok var.
Kanka shop'ta exchange'de.
Şş, Apo en azından burada stok var.
Aa dur lan. Pardon.
Aynen aynen burada dört yüz binim var şu an kanka. dört yüz seksen yedi bin.
Kanka ben...
Ben bir tane daha yüz, bir tane daha alıyorum yüz binlik.
Saniyede altı bin kasıyorum.
Kanka dur bir. Kanka yüz binlikten sonra ne var lan? Dur bir dakika. yüz binlikten sonra
yüz binlikten sonra beş
beş yüz binlik alacağım.
beş yüz bin.
yüz binlik var.
Kanka ben beş yüz binliği alacağım.
beş yüz binlik alıyorum ben. <laughs> Ben aldım bile. Ne bu? GeForce G T X dokuz yüz yetmiş. Bakalım dokuz yüz yetmiş o kadar iyi mining yapıyor mu? Bu arada agalar Discord sunucusuna gelmeyi kesinlikle unutmayın.
Duygulandım.
Kanka bende de duruyor.
Bütün dandikleri sıralamışım.
Aha.
Oha! Kanka adam uzaya çıkıyor bak.
<laughs> Aha.
Saniyede ne? Bu ne lan?
Kanka bu ne? Kanka bu ne? Adam uzaya çıkacak.
Kanka video kasarsa şaşırmayacağım ben şu an.
Ben şu an yürüyemiyorum.
Aa!
Bir
Kanka
Yürüyemiyorum.
dakika.
Ne?
gözüm kanadı.
Yürüyemiyorum.
O ne?
Kanka gözüm kanadı.
Adamın ismi o ne? Kanka Milyar kasıyor, milyar.
Kanka gözüm
Yani
Kasıyor.
kanadı.
saniyede saniyede bir milyon bitcoin falan kasıyor. Vay anasını be. Keşke gerçekte de böyle bir şey olsa. Change rate diyor. Bir bitcoin.
Niye oğlum, kasan vardır belki de. Böyle baya baya bildiğin A V M'yi full ekran kartı donatmış böyle.
Yok artık. Ha, kanka. Kanka yok kanka, ada lazım onun için.
Adam mı lazım?
Of.
Oğlum bir de hareket edince bu renkler değişiyor sanki. Siyah siyah mavi gibi bir şey oluyor.
Lan Bitcoin düşüyor, Bitcoin düşüyor. Lan gamerlar gelecek, hayır.
Düşsün. Düşsün.
<laughs>
Gamerlar gelecek.
Burada mavimsi bir
<laughs>
En azından oğlum burada stok var.
şey var. Burada mavimsi bir şey var, onu anlamadım.
Benim dört tane yüz binliğim var.
Benim de iki tane beş yüz binlik olacak.
Oh.
Aynen şu an oldu.
Oh.
Hadi bakalım aç shop'u.
Öf.
Git git git.
Ulan nere be?
Bundan sonra bin elli var.
Bu adam kim lan?
iki milyon bin seksen var.
Ne diyor bu adam? Kanka bak kapıda bir tane adam diyor. Ee, görev diyor.
Görev mi?
Ee, altın bal...
Görev mi var?
Kanka bak burada var. Altın balığı bul. Ee, Fontaine'in içinde ve de ona tıkla. üç bin beş yüz parayla beş yüz X P veriyormuş.
Aa adam ikinci slota geçti kanka, gel bak. Şu uzaya uçan adam vardı ya, ikinci slota geçti.
Hani
Geçer oğlum, o para kasıyor.
Şu an iki tane G T X dokuz yüz yetmişim var. Saniyede kaç kasıyorum? Şu an yetmiş sekiz, seksen bir.
kanka
Saniyede iki üç tane bitcoin kasıyorum.
adamın kanka
Saniyeden, saniyede nerede gözüküyor lan?
kanka adamın kanka adamın habitatı full premium şey
Ama adam oynamış bayağı, emeğini vermiş bu oyuna.
ekran kartlarıyla dolu. Kanka bu ne ya?
Bu oyuna verdiği kadar gerçek hayatta da bu kadar emek verse adam şu an zengin de.
Oğlum git ders çalış, baban sana bilgisayar alsın, yemin ederim yazılımcı olayım.
Yok lan, stok bulamaz.
Oğlum yüz elli bir bitcoin'im oldu. Şu an bir tane daha beş yüz binlik alabiliyorum. Ama biriktireceğim iki milyonluğa.
Ben,
Aa ben şu an beş yüz binli alacağım.
ben şu an aldım.
Ben iki milyonluğa biriktireceğim.
Aha ben de aldım Miro.
Yani yaklaşık e, dört yüz bitcoin falan kasmam lazım.
Kanka level, level on bir oldum. Level on bir oldum. Şu level dokuz yerine gidelim.
He o ben level on üçüm.
Şu level...
Kanka orada çok merak edilecek şeyler yok yani. <laughs> Oraya zenginler gidiyor.
Kanka bir bakalım.
Oraya zenginler gidiyor.
Olsun bir ucundan bakalım.
Biz de zengin olacağız o zaman.
Bir bakalım.
Miro kanka iki yüz levellik yere gittik, bizi içeri almadılar.
Aynen direkt öldük yani.
Almazlar tabii.
iki yüz bitcoin'im oldu.
Ha harbi.
iki yüz kırk.
Aha birisi daha geldi lan. Kırmızı falan.
Hugo. Buraya full jeneratör döşemiş. Bu arada bu jeneratörler şundan güçlü sanırım. Bunda ne varmış? Optics.
O adam ana ekran kartlarını çıkartıyor bak. One'nin yerine bak.
Nerede?
Kanka bak.
Hani?
Oha bak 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 nasıl çıkartıyor bak bak. Bak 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 çıkardı.
Ne çıkardı oğlum, ben hiçbir şey anlamadım.
Lan ekran kartlarının yerinden çıkarıyor. Yeni masalar ekliyor. Bak.
Evet, yeni masalar ekliyor.
Şu ekran kartlarını niye çıkardı? Yenisini mi alacak?
Para bol çünkü oğlum adamda. Aa, gördüm.
Kanka adamın adamın ne kadar parası var biliyor musun?
Adam işini biliyor oğlum.
Kanka adamın iki yüz altmış iki trilyonu var. kırk bir bin, kırk dört bin e, bitcoin'i var. Aa, oyuna yeni biri geldi. Hugo diye biri. yüz parası var. Bitcoin kasmıyor.
Evet evet. Az önce geldi oğlum, yeni gelmedi.
Uy! altı nokta dokuz milyon. Oğlum.
Oğlum ben yürüyemiyorum ya. Of, çok kötü.
Hugo.
Kanser oldum kanser.
Kanka, iki milyonluk şey alıyorum.
Kanka fakir fakir dediğim herkes
Hayırlı olsun.
hayırlı olsun kanka. Lan fakir dediğim herkes bir saniye sonra zengin oluyor.
Aha ya oğlum, bana beş yüz bin daha lazım.
Uzaya çıkıyor.
Yani şu an e, yüz, yüz bitcoin falan lazım.
Zengin.
Ben alacağım şu an beş yüz binlik.
Ben iki milyonluk alacağım aga. Bak bir kere alacaksın, daha almayacaksın. Yani bir kere alacaksın, iyisini alacaksın. Ondan sonra bir kasılıyorsun.
Mantıklı.
Efsane oluyor.
Ben ikinci beş yüz binliği aldım şu an. Gidiyorum.
Kanka ben beş yüz binliği koyamadım. Gittim raf aldım.
Abi şu an yüz yetmiş bitcoin'im var. Alıyorum ben şimdi. Ondan sonra da bir test geçeriz ve videoyu bitiririz. Şimdi
Kanka.
iki milyonluk abi. Gitti paralar. Bu arada bu oyundaki kur da de- değişik. Yani ee, G T X dokuz yüz yetmişe beş yüz bin dolar veriyorsun. bin elliye iki milyon dolar veriyorsun. Saçma olmuş yani, biraz ekonomisini geliştirmeleri lazımdı. Yani üç bin,
Kanka.
Burayı ben yaparsam var ya üf.
üç bin yetmiş falan pahalı olması lazım. Ama iki binin mesela bin ellinin çok düşük fiyatlar olması lazım. Oha! Oğlum on bitcoin kasıyorum. on, on. Saniyede on bir on iki.
Saniyede.
Evet. Şu an yüz altmış beş bitcoin'im oldu.
Wow, wow.
yüz, yüz yetmiş.
Kanka ben dör-, dördüncü, dördüncü beş yüz binliği alacağım.
yüz seksen. Oğlum
Kanka ben iki buçuk milyon biriktireceğim. Şu an bir buçuk milyonum yok.
biriktir, kesinlikle biriktir bak. Şu iki milyonluk şeyi al. Oğlum bunu test ettik var ya, gönlüm rahat uyuyacağım bugün.
Tamam.
Neyse agalar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanala abone olmayı ve like atmayı kesinlikle unutmayın. Discord sunucumuzda da bekliyoruz.
Yarın.
Hoşçakalın.
Bye.